Şunu da vereyim. Bu ne tabletinde 2 dakika oynasın ne olur.
Tamam Ece, tabletini vereceğim. Ama buraya hiç gelmeyeceksin.
Burada değil. Burada değil.
Hiç adım atmayacaksın, tamam mı?
All eyes on me, and suddenly I'm in a dream. I got a feeling now. Everything's right somehow. Here I am, being who I want, giving what I got. Everyone's down now. Here I go, like a spark, light up the dark.
6, 5.
I wake up in the morning like the Duchess says, when you gonna live your life right? I know she thinks that I'm the fortunate one, but princesses wanna have fun. Oh, princesses wanna have. That's all I really want. I go, burning like a spark.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie Rüya Evi'ni düzenleyeceğiz. Biz yavaştan <laughs> başlıyoruz. Kuzenimle beraber bu arada. Şu yataktan şöyle. Şimdi televizyon. Şuraya yerleştiriyorum. Yerleştir. Ben şöyle kapatıyorum. Sırada şömine var. Hem şömine hem kitaplık. Arkası kitaplık, önü şömine. Şunu yerleştiriyorum. Sonra buranın bir de sandalyesi var. Sandalyesini de koyayım. Şöyle. Göstereyim bir de.
Bulem'den istesen o Bulem versin sana.
Bu lamba. Şimdi bu lamba dönüyor şurası. Şöyle. Şurası takılacak yeri var. Su şişesi şimdi. Su şişesi nerede ya? <laughs> Burada. Teşekkür ederim. Nerede? Su şişesini de yerleştiriyorum. Şimdi sırada tablet var.
Tablet nerede?
Tablet nerede? Orada. Şuradan da Barbie bebeklerini tutması için küçük bir yeri var. Şimdi buranın yani yatağın battaniyesi. Şöyle benekli, şirin bir battaniye. Tam battaniye de hazır. Şimdi şu dolaba geçelim. Dolap için çekmece. Çekmecede şu küçük çantalar. Aslında bir tane daha çanta vardı, biraz sonra çıkaracağım onu da. Şuraya yerleştireyim. Aslında şu çanta değil. Allah'ım devrildi. Şu çanta değil, zarf. Şunu yerleştireyim.
Yeşil çanta. Şunu da koyayım. Şimdi yeşil çanta. Yeşil çantayı da yerleştirelim. Tamam, sıra ayakkabılarda. Şimdi şirin spor ayakkabılar. Bağcıkları falan var, bağlı. Topuklu. En üst rafa yerleştirdim. Şimdi sırada mavi babet. Bunu da kuzenim yerleştirecek. Üstten ikinci sıraya yerleştiriyor ve yerleştirdi. Şimdi sırada topuklu eşi kaybolmuş ayakkabılar var. Ayakkabıları da yerleştiriyorum. Ayakkabılar da yerleşti. Şimdi sırada lamba. Şöyle. Bu topaç gibi. Şöyle dönüyor. Allah'ım, yanlış yere yerleştirdim. Hı, şu. Boncuklu. Sallanıyor. Tamam, bu kat tamam. Bir alt katı kuzenim yerleştirecek. Şimdi koltuk yerleştiriyor. Bu koltuk ranza da olabiliyor. Şöyle. İki katlı. Şuradan merdiven de iniyor. Şöyle. Şöyle oluyor. İstediğiniz zaman da geri kalkabiliyor. Yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Sırada yatak olabilen bir sehpa var.
Ne olabiliyor?
Sehpa yatak. Şöyle ters çeviriyorsun, yatak. Bunun bir de müzik çaları var. Müzik çaları da yerleştiriyorum. Müzik çalar. Burası tamam. Bir yan taraf, bir yan banyo. Banyo için adını bunun. Klozet. Şuradan sifona basabiliyorsun. Şöyle içinde göstereyim. Açılıp kapanabiliyor. Yerine yerleştiriyorum. Şimdi havluyu kuzenim yerleştiriyor.
Böyle havlu.
Sırada şu diş fırçalık. Şimdi sırada diş fırçaları var. Diş fırçalarını da kuzenim yerleştirsin.
Şöyle.
Küçük küçük 4 tane. Sarı, pembe, mor ve mavi.
Şimdi sırada iki tane tarak var. Bu bizde zaten vardı. Bu da Rüya Evi'nden çıktı. Barbie logosu var mı? Yok. Şunu da şuraya yerleştiriyorum. Bu kat bitmek üzere. Son bir şey kaldı. Onu da kuzenim yerleştiriyor. O da duşakabini kapatmak için örtü gibi. Tül. Şimdi bir alt kat. İlk olarak en büyük malzeme olan araba. Şöyle. Buraya rüya evine dahil değil. Bunu biz daha önceden almıştık. Rüya evi de gelince şu garajına yerleştiriyoruz. Burada bir de merdivenleri var. Şöyle. Şimdi masa. Masayı şuraya yerleştiriyoruz. Masanın yanında tabii ki de sandalyeler. Evet, sandalyeler de tamam. Şimdi masa için tabaklar, ardından da bardaklar. Yerleştiriyorum. Tabakları yerleştiriyorum. Biri düştü. 4 tane tabak var. Şimdi sırada bardaklar var. Şimdi sırada çatal bıçak kaşık seti var. Şöyle yerleştirelim. Her birine küçük küçük. Bıçağı karşı tarafa yerleştireceğim. Kaşık. Çatal. Ve son olarak bıçak. Kaşık. Çatal. Bıçak. Kaşık. Çatal ve bıçak.
Burada kaşık çatal yok. Çünkü o parça kayboldu ne yazık ki. Şimdi ise sırada buzdolabı. Ve onun yanında da buzdolabı, onun yanına da şu fırınlı ocak. Şuraya basınca hem kaynamış bir su sesi hem de kızarmış bir şeyin sesi geliyor. Buranın içine şu kek diyeyim size. Onları yerleştiriyorum. Yerleştirildi. Kapatıyoruz. Hem sesi hem de ışığı çıkıyor. Buraya. Sırada bu lamba var. Lambayı taktık. Kaşık düşmüş şuradan. Ondan sonra sırada şu pişirmeye ne denir? Spatula. Spatula şurası için özel bir askı yapılmış. Hem buradan elle de tutabiliyor bebekler. Buranın içi. Buranın içine kuzenim yerleştirecek.
Dolabı çıkarıp yerleştir istersen.
Çıkartıp mı yerleştirelim? Dur buradan. En alta şu şunlar. En üst rafa pasta. Süt göster. Yumurta. Meyve suyu. Tamamdır. Şimdi dolabı kapatıyoruz. Buraya çaydanlık. Şöyle Barbie logosu da var, hatta göstereyim şurada. Şöyle. Şöyle yerleştiriyorum. Bunları da. Şimdi şu anda bir üst kata bunu yerleştiriyorum. Çiçek bitki. Ups düştü. Şuraya yerleştiriyorum. Şurayı da kapatalım. Sırada en zemin kata köpekçik ve eşyaları. Köpeğin yatağı. Köpeğin mamalığı. Onun yanına küçük Küçük bir kemiği. Şuraya yerleştiriyorum şimdi. Kemiğini de içine koyuyoruz. Son olarak mama poşeti. Mama poşetini de şey yapmışlar, şöyle kıvırmışlar. Bak şöyle kıvırmışlar, çok şirin. Son olarak köpek. Köpeği de kuzenim yerleştiriyor. Köpek de yerleşti. Çok şirin bir köpek. Ah. En üst kata son olarak kıyafetleri yerleştireceğiz. Askılardan biri. Şöyle. Askılardan birine şu kıyafeti yerleştiriyoruz. Gökkuşağı desenli.
Smiling bright, feeling alive. Nothing to lose, we got time on our side.
Ay.
We're letting go, taking a chance. It's so
Yine aynı askıda mor bir etek, mor ışıltılı bir etek koyuyoruz. Şöyle yerleştirdim. Şunu şuraya asıyorum. Şimdi sırada beyaz puantiyeli, pembe şeritli bir mavi bir elbisemiz var. Onu da kuzenim yerleştiriyor.
Şöyle bir elbise.
Şimdi sırada pembe, üstünde altın sarısı puantiyeli, su yeşili şeritli bir sıfır kollu elbise. Televizyon açık dursun. Şimdi kolye, şöyle boncuklu bir kolye, zinciri de var. Onu da şuraya yerleştiriyoruz. Ve son <laughs> şu düştü. Ve son olarak da gökkuşağlı bir eteğimiz var. Şunu.
Bu elbiselerin hepsi içinden mi çıktı Barbie evinin?
Hayır, çıkmadı. Bizde vardı. Şimdi dolabı da kapatıyoruz. Ve ev bitti. Evi Tamamen bitti.
'Cause your feet always
Başka bir eşyamız yok.
And you're dancing,
Ha, az daha unutuyordum. Bir asansörümüz var. Şurada bir tuşu var. Şuraya basıyorsunuz. Aşağı indirebiliyoruz. Aynı zamanda bir dakika. Aynı zamanda kapısı açılıp kapatılabiliyor. İki tane gözü var. Birisi burada, birisi de burada. Başka bir eşyamız kalmadı. Burada aynı zamanda güneş panelimiz de var. Güneş paneli yani. Güzel. Kaydırağımız, havlumuz. Şuraya Barbie'ler otursun diye yer yapılmış orası.
Merdiven gibi.
İsterseniz oradan çıkabilirsiniz. Hatta bir bebekle deneyelim, kaydıralım bebeği. Şöyle. Şu bebek. Şirin bir bebek. Şuradan alıyoruz. Bebeği kaydırıyoruz. Şöyle düşüyor. Onu bakalım. İsterse bebek şuradan çıkabilir. Şu merdivenden aşağı iner. Çıkar. Kapısı var. Kapısı için postane, postalığı, şurada hoparlörü, şuraları da lamba. Şu da evin numarası 219. Şuradan zarflarda da zarf koymuştuk, hatırlarsınız şuraya. Küçük. Anlamadım. Şu. Onu şuraya koyayım. Şöyle atılıyor. İçinde duruyor. Diyelim ki şu şuradan içeriye kaçtı. Sorun etmeyin. Çünkü şuradan sanırım gösteremiyoruz. Şurada şurası şöyle. İstersen oradan gir çık yapabilirsin yani sorun olmuyor. İşte bu kadar evimiz. Barbie'nin rüya evinin, birçok çocuğun hayallerindeki ev. Evet, şimdi evi kısaca tanıtıyoruz. Şurası kapalı kalmış şuraya.
You're a gentle one, said she.
Buradan iniyoruz. Şöyle kapısı açılıp kapanabiliyor. Ardından burayı da gösterelim. Ve masamız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
I'd be sure if I knew that you loved me.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.